Merhaba kıymetli dostlar. Hayat bazen fırtınalı bir deniz gibi olur. Dalgalar bizi oradan oraya savurur. İşte böyle anlarda Rabbimizin isimleri bizim sığınağımız olur. Gelin bu videoda kalbimize huzur verecek bir ismi birlikte anlayalım. ElCami, her şeyi toplayan. İnsan bazen kaybolmuş gibi hisseder. Dağılmış duygular, yarım kalmış hayaller, kopmuş bağlar. Ama bil ki ElCami olan Allah her şeyi bir araya getirendir. ElCami, dağılanı toparlayan, birbirinden uzak olanları birleştiren, dünyada ve ahirette her şeyi ve herkesi dilediği gibi bir araya getiren, kaybolduğunu sandığın ümitlerini, uzaklaştığını düşündüğün sevdiklerini, paramparça olmuş kalbini bile O toparlar. Düşünsene, kıyamet günü herkes O'nun huzurunda toplanacak, zerre kadar iyilik de kötülük de ortaya çıkacak, hiçbir şey unutulmayacak, hiçbir hak kaybolmayacak ve unutma, bu dünyada da ElCami olan Allah'a yönelirsen, kalbindeki eksiklikleri tamamlar. Onun sevgisiyle toparlanırsın, O'nun rahmetiyle hayatına anlam gelir. Seni dağınıklıktan, boşluktan çıkaran da O'dur. Öyleyse ElCami olan Allah'a güven, O'nun etrafında toplan, O'nun sevgisiyle birleş. Çünkü dağılmış olan her şey ancak O'nun kudretiyle bir araya gelir. Kardeşlerim, Rabbimizin isimleri sadece dillerimizde değil, yüreğimizde de yankılansın. Ya Rabbi, bizleri isimlerinin anlamını idrak eden, onları yaşayan kullarından eyle. Senden uzaklaşmaktan, sevgini kaybetmekten bizleri muhafaza et. Bizlere hayırlı kapılar aç, dualarımıza icabet eyle. Bir sonraki videoda görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.